Sen ne arıyorsun burada? Baba,
Buyurun.
Önce siz, lütfen.
Sen de gel kızım.
ne oluyor? Babam seninle...
Bence babanı daha fazla bekletmeyelim.
Allah'ım yardım et bana.
Gel kızım, sen de otur. Bugüne kadar tatsız şeyler oldu. Yanlış şeyler. Siz de biliyorsunuz. Ölenle olana çare yok der büyüklerimiz. Demek ki bir sınavdan geçecektik, bunlar yaşandı. Yaşananlar için yapabileceğimiz bir şey yok. Bundan sonrası için ne yapabiliriz ona bakmamız lazım. En doğru, bize en yakışan şekliyle. Şu hayatta benim için en önemli mesele çocuklarımın huzuru ve mutluluğu. Bütün anneler babalar gibi. Lafı fazla uzatmayacağım. Kızımın huzuru, saadeti benim için her şeyden daha değerli. Eğer kızım gerçekten bu evliliği istiyorsa Ben de rıza göstereceğim. Ama daha önce dediğim gibi gerçekten istediğinden emin olman lazım. Ne diyorsun kızım? Allah mübarek etsin diyelim o zaman. Bu sorumluluğu hakkıyla taşımak çok mühim. İkinizin de bunu idrak ettiğini düşünüyorum. Aksi bize yakışmaz zaten. Her şeyi başından söyleyeyim. Testi kırılmadan. Ben babayım. Kızımın mutluluğu çok önemli. O gülmezse ben gülemem. O ağlarsa ben ağlarım. Saçının tek bir teline zarar gelse benim yüreğim dağlanır.
Hiç endişeniz olmasın. Zehra'nın mutsuz olacağı tek bir gün bile olmayacak. Tek bir gün.
Eline sağlık güzel kızım.
Buraya kadar her şey iyi. Ama konuşmamız gereken önemli bir konu daha var.
Tabii ki. Buyurun.
Bu işi daha fazla uzatmanın manası yok. Gereken neyse bir an önce yapılsın.
Elbette. Dediğiniz gibi daha fazla beklemenin bir anlamı yok. Yani sizin de dediğiniz gibi. Doğru olan bu. Bir söz vardı. Hayırlı işleri...
Hayırlı işlerde acele edin. Söylemek istediğiniz bu sanırım.
Evet.
Madem karar verildi, söz alındı, bundan sonra yapılacakları sırasına koymak lazım. Usulüne uygun.
Tabii ki. Ne gerekiyorsa. Dediğiniz gibi hiç merak etmeyin. Siz nasıl isterseniz öyle olacak.
Benim özel bir isteğim yok. Ben kızımı evimizden teliyle, duayla, duasıyla, usulüne uygun uğurlamak istiyorum. Koray arıyor. Efendim evladım. Evet. Ne zaman aldık siparişi? Defterde yazıyor oğlum. Tamam, bekliyorum.
Ya ben bu olanlara gerçekten inanamıyorum.
Ben sana her şeyi düzelteceğimi söylemiştim.
Peki bu olanları bana neden söylemedin? Yani kapıya geldin, yüreğime indi resmen.
Yani benim de planladığım bir şey değildi. Ama evet. Her şey sana sürpriz oldu.
Bazı sürprizler öldürebilir. Dikkatli olmak lazım. Ya kalbim nasıl çarpıyor biliyor musun?
Biliyorum. Aynı şekilde benim de.
Tamam evladım. Tamam.
Ben hazırlıkları tamamlayınca ararım.
Neden öyle baktın?
Çok farklı görünüyorsun. Yani yüzünde başka bir ışık var gibi.
Huzurdur belki. Artık babama yalan söylemiyoruz ya. Onun huzuru.
Evet. Artık hayatımızda yalan olmayacak. Ayrılık da olmayacak.
İnşallah.
Hiçbir şeyin, hiç kimsenin seni üzmesine izin vermeyeceğim. Bir ömür böyle gözlerine bakabilirim biliyorsun değil mi? Bir ömür. Duydun mu beni? Artık üzülmek yok.
Zehra kızım, telefonun çalıyor. Al kızım.
Sağ ol baba.
Alo? Asya'cığım sen misin? Canım annen yanında mı? Sen mi aradın beni? Ben de seni çok özledim. Ne zaman geleceğim? En yakın zamanda. Tabii ki oynarız. Ne oynamak istersin? Maalesef canım. Hemen gelemem, çok üzgünüm. Tamam bir tanem. Geleceğim bak, söz veriyorum. Hı hı. Dayın da yanımda. Peki bir şey ister misin? Hı hı, tamam. Ben de seni çok öpüyorum, hem de kocaman kocaman.
Zehra ablam geliyor.
Ha, dayın da geliyor mu?
Hı hı. Şimdi babamı arayalım mı?
Aa, dur bakayım, dur bakayım. Sen o telefonu nereden buldun?
Annem uyurken gizlice aldım.
Seni haylaz seni.
Ne yapayım, çok özledim.
Özlemişmiş. Ama bak yine de annenin de olsa telefonunu kesinlikle izinsiz almak yok, tamam mı? Anlaştık mı? Şimdi ver bakayım o telefonu bana. Bunlar hassas aletler güzel kızım. Hemen bozuluverir. Hadi mutfağa gidelim bakalım mı? Hediye teyzem pastayı bitirmiştir ha?
Oley!
Hadi gel. Bu Ömer'le Zehra'da bir şey var ama hadi hayırlısı. Bir sıkıntıları olmasın da. Aman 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 evlerden uzak.
Gitti mi kızım?
Hı hı.
Düzgün, aklı başında bir çocuk. Sen niye ayaktasın kızım, otursana. Geç kızım, geç otur.
Babacığım yemek hazır. İstersen hemen sofrayı kurayım.
Yok kızım, atölyeye gideceğim. Dönünce yerim. Siparişlerde bir karışıklık varmış. Koray ilgileniyor gerçi ama yine bir bakayım. Müşteriye sıkıntı yaşatmayalım.
Olur.
Sen kapıda kimle konuşuyordun? Küçük kızla mı? Neydi adı?
Asya.
Asya. Ne güzel adı var.
Baba kendisi de çok tatlı, çok güzel. Bir görsen. Annesini telefondan aramış. Çok özlemiş. Onu söylüyordu.
Sen de özledin mi?
Özledim. Ya bir Zehra abla deyişi var görsen.
Bak ne diyeceğim. İstersen konağa gidebilirsin. Ama gece kalmak yok evlenene kadar. Asla. Tamam mı?
Tamam baba, kalmam.
Ben gidiyorum kızım. Allah'a ısmarladık.
Güle güle babacığım.
Otur kızım otur, ben giderim.
Ya inanamıyorum. Bunlar gerçek mi? Gerçekten her şey bitti mi? Biz şimdi gerçekten evleniyor muyuz?
Hala inanmıyorum. Her şey yoluna giriyor.
Özledim seni.
Ben de. Babası yanında yok herhalde.
Ya bütün bu olanlar rüya mı? Ya çünkü eğer öyleyse biri beni uyandıracak diye çok korkuyorum.
Yani rüya bile olsa uyandıktan sonra hep beni göreceksin.
Öyle mi diyorsun?
Evet öyle diyorum. Çünkü ben de sadece senin gözlerine bakacağım.
Şayet bu dediklerini unutursan hatırlatacağım.
Böyle bir şey olmayacak. Emin ol. Ben sana bir şey söyleyeceğim. Ben seninle hiç yaşamam dediğim şeyleri yaşadım. Hiç yapmam dediğim ne varsa her şeyi yaptım. Tıpkı şu anda olduğu gibi. Söylemem dediğim ne varsa söyledim. Ben tüm bunlar için, bu yeni adam için, bu adama yaşattıkların için sana çok teşekkür ederim.
Asıl ben teşekkür ederim. Ben de eski Zehra değilim.
Zehra, ben seni seviyorum.
Kolay gelsin Salim.
Sağ ol abla, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bu nedir abla?
Börek pişirdim, sıcakken siz de yiyin istedim.
Abla ben tokum ama çay var, istersen yanında sana getireyim.
Yo yo yo, istemem. Rahime Hanım bana uğradı, fazlasıyla içtik çayımızı. Koray yok mu?
Arka sokakta bir tamirat işi var, oraya kadar gitti, gelir şimdi. Ya niye zahmet ettin abla? Eline sağlık.
Sonra söylersin. Düğün yemeğini yaptığım zaman abla eline sağlık dersin. Altı üstü bir börek yaptım, ne var yani? Salim ya, bu çocukların elinden tutmakla ne büyük iyilik yaptım biliyor musun? Çok da büyük sevaba girdim bilesin.
Gözümü sen açtın abla. Yani öyle anlatmasaydın, konuşmasaydın. Ya aslında her şey senin sayende oldu abla.
Estağfurullah, ne demek, ne biçim laf o? Olur mu öyle şey? Ben ne yaptım ayol? Düğünle ilgili bir zaman düşündünüz mü?
Ama bilmiyorum ki abla. Ama hayırlı işler bekletmeye gelmez biliyorsun.
Doğru söylüyorsun Salim, doğru.
Böyle kuru kuruya olmadı abla. Sen geç otur, ben bir çay doldurayım sana.
İçelim bakalım. Hadi.
Teşekkürler Aslı.
Afiyet olsun.
Sen içmiyor musun?
Ben daha sonra alırım. Her şey tamam mı?
Tamam Ömer Bey, merak etmeyin.
Güzel.
Ömer, bilmediğimiz bir şey mi var?
Yo. Alması gereken birkaç bir şey vardı. Aslı onları hallediyor.
Peki. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bu işi daha fazla uzatmanın manası yok. Gereken neyse bir an önce yapılsın.
Akşamı bekleyemeyeceğim. Hemen halledeceğim bu işi. İyi günler. Rahatsız etmedim inşallah.
Estağfurullah.
Dediğiniz gibi ben daha fazla uzatmak istemedim.
Sen miydin?
Tamam. Öyle çıkıp gelmişsin ama bu iş olmaz. Bu iş böyle olmaz.